Merhaba arkadaşlar, Undertale'ın 13. bölümüne hoş geldiniz. Lafı hiç uzatmayacağım. Ben oyun bitti zannediyordum. Fakat Flowey'i öldürebiliyormuşuz. Ki zaten bunu büyük ihtimal hepiniz biliyordunuz. Sadece ben bilmiyordum. O yüzden bu bölüm Flowey'i öldürmeye çalışacağım. Ne kadar başarabileceğimi düşünmesem de. Açıkçası herhalde bu oyundaki en zor boss olacaktır benim tahminim. Ve öldürebilir miyim bilmiyorum fakat çok sizi canınızı sıkmamak için keseceğim çoğu kısmını. Direkt size yendiğim kısmı göstermeye çalışacağım. Umarım hoşunuza gider. Direkt lafı uzatmayalım. Bence direkt oyuna geçelim. Evet, hadi bakalım. Şu an bu ikinci denemem bu arada. Umarım bu sefer yenebilirim. Beni yenersen ne olacağını farkında mısın ki diyor. Ve başlıyoruz. Abi bu nasıl, bu nedir ya? Oo, alevle başladık şu an. Atom bombaları, füzeler. Oha, üstünde Flowey'nin resmi var. Hayır, hayır, hayır. Abi bu nedir ya? Oo, yalnız benim canım çok azaldı. Her an ölebilirim yani. Uyarı diyor. Oha, değişti bu sefer. Bir saniye. Katliam. Bunları dokunmamam lazım herhalde. Bilemedim hani. Canımı götürürler büyük ihtimal. Yes, işte bu. Hayır, onu da ver, onu da ver. Ya abi alamadım en üsttekini ya. Abi ara sıra kalp böyle sapıtıyor. Kendi kendine sola gidiyor falan, sağa gidiyor. Ben anlamıyorum gerçekten. Yine uyarı verdi. Yalnız Flowey'nin tipi bayağı iyiymiş. Bu ne? Ne yapacak? Oo. Oo. Hiç yapmasaydık böyle bir şeyi. Lütfen. Ver, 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 ver. Evet, evet, evet. Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen. Abi bir türlü dolduramadım şu canımı ya. Şu can barımı neden dolduramadım hiç fikrim yok. Oha, öleceğim. Gerçekten öleceğim yani. Hayır, hayır, hayır. Hah.
Uyarı verdi yine. Bu sefer ne olacak? Bu ne abi? Oha. Oo, yalnız çok fena bu. Ha! Hayır, hayır. Bas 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 bas. Bas. Abi. Ha. Abi çok az aldım ya. Biraz daha alaydım lütfen. Ne oluyor şu an? Bismillah. Abi korkuyorum. Dokunmam mı gerek? Oo, Allah razı olsun. Vallahi Allah razı olsun yani şu an. <laughs> Şu an çok mutlu oldum. Fakat bana bu kadar canı verdiğine göre hiç iyi bir şeyler olmayacak bence. Flowey'in defansı 0 derken nasıl saldıracağım peki ben? Oo, oo bir saniye. Abi çok pis canım gidiyor. Abi çok kötü canım gidiyor. Bir saniye şunu da alayım. Ya hadi bu kadar ilerlemişken bir yapayım ya lütfen Allah rızası için. Oo. Ver onu da ver. Abi çok fena yalnız. Oo. Oo. Üstümden geçti hepsi. Allah. Evet al onu da al. İyice kafayı yedi bu da. Oo abi lütfen yapma böyle bir şey. Sürekli savaşa basmaktan şu an oyun kafayı yedi. Vallahi billahi. Şu an konuşamıyorum bile. Ha. Bu arada şu uçan şeyler ne? Ha üstünde Flowey'nin şeyi var büyük ihtimal. Hayır savaş savaş hayır. Ver. Abi lütfen. Öldü mü ne? Gerçekten mi? Bu gerçek olamaz. Dosya 3 yüklendi derken seni salak. Yine salak olduk. Oha. Yalnız çok güzel öldürdü beni. Şu an bir şeyler oluyor.
Şu an hareket edemiyorum zaten. Gerçekten de beni yenebileceğini mi sandın? Ben bu dünyanın tanrısıyım. Ya sen nesin diyor. Çaresizsin. Çaresiz ve yalnızsın. Hay aksi bu doğru. Bu beş para etmez dostların. Artık seni kurtaramazlar. Yardım iste. Sana meydan okuyorum. Neyi anlamadım. Karanlığa diyor da bir şeylerin karanlığı öyle bir şey. Anneciğim, babacığım biri yardım etsin. Bak bakalım sana ne faydası olacak. Eylem diyelim. Yardım aradın. Ama gelen olmadı. Ah be ne utanç. Ama bakacak kimse mi? Ya al şey, sesli harfler yok o yüzden. Bir şey izleyemeyecek. Abi ya şu Türkçe ama gerçekten içine etmiş yani. Oha. Ne oldu? Hala hareket ediyorum ben. Bunu nasıl? Ben de bilmiyorum. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Yükleme başarısız. Güçlerim nereye gitti? Aha benim kalpler geldi yine. Ruhlar. Ha, şu altı ruh bu. Ne yapıyorlar? Hayır. Oo. Yalnız şu an gözlerim gidiyor benim. Bunu yapamazsın. Bana boyun eğmeniz gerek. Durun, kesin şunu. Zaten anladığım kadarıyla amacı bizim de ruhumuzu alıp işte buradan çıkıp gitmek Flowey'nin. Fakat ruhlar isyan etti. 6 tane ruh. Peki şimdi ne olacak? Tipe gel. Savaş insaf. Oha bunu yapabiliyor muyum? Oha bunu bilmiyordum. Ben direkt öldüreceğiz diye düşündüm. Abi insaf yaparım. Tamam mı? Yaparım. Fakat bana yeniden saldırırsa çok pis söverim. Bir daha da bu oyunu ne ellerim ne çekerim bir şey yapmam yani. Eğer insaf dedikten sonra bana saldırırsa bu yine hiçbir şey demiyorum yani. Allah'ım lütfen doğru şey yapmış olayım. Lütfen. Öldürmeyeceğim, yok. Ne yapıyorsun sen? Sence bu olanlardan bir ders aldın mı? Hayır. <laughs> Aha, gerçekten yine mi soruyor? Beni bağışlamak hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Beni öldürmek bunu sona erdirmenin tek yolu. Tekrardan yapalım bir. Eğer yaşamama izin verirsen geri gelirim. Abi ya keşke YouTube'dan baksaydım ne yapmam gerektiğine. <laughs> Adam açık açık diyor geri gelirim diye ama seni öldürürüm. Yok ya, insaf diyelim hadi. Herkesi öldürürüm. Sevdiğin herkesi öldürürüm.
Tekrardan insaf. Soru işareti. Neden? Abi bunu sonsuza kadar yapacak mıyız? Bana neden bu kadar nazik davranıyorsun? Anlatamıyorum. Anlayamıyorum. Flowey kaçtı. Bu iyi bir şey mi peki? Flowey kaçtıysa. Oha, yine buraya döndük. Oo. Bir şey yapabiliyor muyuz? Aa, burada kapı var yukarıda. Sağda solda bir şey yok. Zaten en fazla aynen. Gidelim şuradan bir. Ne olacak şimdi? Bitti mi? Bu kadar mı yani? Toby Fox yapımı falan filan. Bu kadar herhalde. Eğer öldürseydim ne olurdu bilmiyorum. Bilmiyorum. Gerçekten öldürseydim ne olurdu hiçbir fikrim yok. Şu an tek korkum oyun kendi kendine kapatır mı? O yüzden. Çünkü oyun kendi kendine kapatınca çok pis şeyler oluyor. Hani çektiğim video bildiğin ölüyor yani o yüzden. Umarım oyun kendini kapatmaz. Hani bir şeyler olacak mı diye bekliyorum ama. Oha, telefon çalıyor. Telefon çalıyor. Kimse var mı? Peki bir mesaj bırakayım. Gittiğinden beri burada işler değişti. Asgore'un gidişiyle Undyne yeraltının hükümdarı oldu. Bu iyi bir şey mi peki? Buraya gelen her insanı yok etmeye karar verdi ve insan ruhları kaybolduğu için bariyeri kırmanın yeni yolunu arıyor. Ve bulduğu zaman insanla savaş açacak. Yani Asgore'un da planı buydu. Ama kendisi gerçekten kötüydü. Undyne bir de kral muhafızlarını çokça arttırdı. Buradan çıkınca yapacağı ilk işin ordusunu alıp kişisel olarak seni <laughs> avlayıp yok etmek olduğunu söylüyor. Bu sırada harabelerdeki kapıyı tak taklıyorum. Ama orada olan kadın artık cevap vermiyor. O kadın hakkında daha önce bize bir şeyler söylemişti diye hatırlıyorum. Sans belki de iyi hissetmiyordur. Aha, bu gel, benimki geldi. Hey Sans, kiminle konuşuyorsun? Sadece insanla. O güzel. Bekle, demin insan mı dedin? Onunla konuşabilir miyim? <laughs> Tabii, şansını dene. Undyne artık imparatoriçe. Undyne bu arada kadınmış galiba. Şey de kadınmış şu. Neydi? Laboratuvardaki vardı ya, adını unuttum. Anlamışsınızdır şeyi. Metatron'u yapan kişi işte neydi? O da kızmış yani.
Bu harika ve beni de çok önemli kraliyet mevkisine getirdi. İşte bu. Rütbe dediğim budur. Ne mi yapıyorum? Bana dedi ki etrafta dur ve şirin gözük. <laughs> İşte benim için mükemmel bir iş. Zaten her zaman yapıyorum zorlanmadan. Sonunda önemliyim ve hepsi senin sayende ve yaptığın korkunç şeyler <laughs> sayesinde. Teşekkür ederim insan. Geri gel ve bir ara ziyaret et. Bekle, Undyne kesin seni öldürür. Ama beni göreceğin için risk almalısın. Sonra görüşürüz. Başka bir şey olacak peki. Aha, bu yine geldi bu. Beni yendiğine göre düşünüyordum da bir şeyleri öldürmek bu kadar mı önemli? Ben dürüstçe artık hiç bilmiyorum. Senin için bir isteğim var. Bana ispatla. Hayatta kalmak için yeterince güçlü olduğunu bana ispatla. Abi bu oyun yaklaşık ben 10 saattir oynuyorum. 10 saattir ispatlamadım. Şimdi mi ispatlayacağım? Buraya en başından itibaren gel. Hiçbir şeyi öldürmeden ve ben de kralı öldürmeyeceğim. Sonra mutlu son dediğin şeyi alabilirsin. Şimdi ne olacak? Kendini kanıtlayacak mısın? Ya da senin acı çekmeni mi izleyeceğim? İki türlü de ilgileniyorum. Ve güldü. Ve oyun başa sardı galiba şu an. Aynen. Devam et desem yine aynı şey mi yapacak? Oo, buraya geldik. İyi, en azından oyun kendini kapatmadı. O yüzden şanslıyım. Açıkçası içeri girsem ne olacak bilmiyorum. Abi yine mi? Hayır, seninle dövüşmeyeceğim. Hayır hayır, hiç yapmayacağım böyle bir şeye. Çok erken döndün, nasıl hissediyorsun? Geri dön diyelim. Ne yapman gerekiyorsa yap. Çünkü büyük ihtimal yine aynı şey olacak. Hani çünkü en son save'i ben burada almıştım. Tekrardan Asgore'u öldürmek zorunda kalacağım falandır filandır. Yani kısacası oyun diyor ki eğer hiç kimseyi öldürmeden gelirsen iyi sonu alırsın diyor. Bu büyük ihtimal normal son oluyordur. Açıkçası ben yapabileceğim her şeyi yaptım artık. Hani bu oyunla ilgili öyle düşünüyorum en azından. Ve artık bu oyunun yavaş yavaş sonuna gelmenin vakti. Bence ben normal iyi sonunu oynar mıyım bilmiyorum. Belki YouTube'dan izlerim. Nasıl bir sonu var. Büyük ihtimal bundan çok daha iyidir. Ve büyük ihtimal Asgore'u öldürmek zorunda kalmıyorumdur. Fakat yine de başından sona kadar izlediyseniz eğer çok teşekkür ediyorum. Kesinlikle çok çok zaten güzel bir oyundu. Ben yaklaşık dediğim gibi 10 saat falan oynadım ama gayet güzel bir 10 saatti bu benim için. Umarım sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Bunu geçen bölümde söyledim ama bu bölümde söyleyeceğim. Başka serilerde görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar diliyorum.